Salça yaptım. Gelinimin kanalına atıyorum. Bir kilo acı biber salçası, doğal öbür salça, koy salçası, kırmızı biber, kimyon, karabiber, yağ, onu yoğuruyorum, bir kavanoza basıyorum, bir sene kullanıyorum. Afiyetle yirik.
Maşallah.
Tamam.
Arkadaşlar, e, annemin kendine ait sayfası da var. Kezban'ın Mutfağı diye. Takip edip beğenirseniz çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz şimdiden. Hoşça kalın.
Şu tereyağını alayım. Tereyağı yapayım, ev tereyağısı. Elimin altında bulunsun diye koy tereyağısı. iki kilo tereyağı, üç kilo zeytinyağı bir tencerede eritiyorum. Onları biz kaplara koyuyorum. Elimin altında bulunsun, hazır olsun diye buz derin dondurucuya atıyorum. Bittikçe kullanıyorum. Afiyetle yiyorum.
Anne kapağını da aç. Şöyle üstten de görünsün.
Heh, dur, açayım.
Sade yağ gibi görünüyor arkadaşlar. Zeytinyağı ve tereyağı karışımı. Annem böyle pratik yemeklere kullanmak için evde kendi yağını bu şekilde hazırlıyor. Pratik kullanıyor.